kırk yaşından sonra osteoporoz dediğimiz kemik erimesi başlıyor. Kemiklerden kalsiyum çekiliyor. Bu özellikle bayanlarda öncelikli olarak başlıyor. Ve yaşınız ilerledikçe bu kemikler giderek inceliyor. Adeta bir kağıt gibi kalıyor. Bu osteoporoz kemik erimesini geciktirebilirsiniz. Şimdi anlatacağım beş altın kuralla. Bunun bir tanesi bir, günlük altı yüz sekiz yüz ünite D vitamini alın. Bunun için doğal yolları te- tercih edin. Güneşlenin. Ortalama günde yarım saat güneşlenmeniz kafi. Kolunuzun iç yüzü, dizden aşağınızın güneşlenmesi yeterli. İkincisi kalsiyum alın. Günlük sekiz yüz ila bin iki yüz miligram. Bunun için de yine doğal yolları tercih edin. Süt sakın tercih etmeyin. Süt asidoz yaparak kemik erimesini daha da artırır. Bunun yerine süt ürünlerini, yoğurt özellikle ve peyniri tercih edebilirsiniz. Bunun için akşam iki kase yoğurt ve peynir yemeniz kafi. Üçüncüsü spor yapın. Spor kas, e, kemik kitlesini artırır. Günde o en az yarım saat olmak üzere, e, yürüyüş, merdiven çıkma gibi sporlar yapabilirsiniz. Dördüncüsü aşırı çay, kahve ve sigara içmeyin, aşırı tuzlu yemeyin. Beşincisi kemiğin yüzde ellisi proteindir. Ortalama elli beş altmış beş gram olmak üzere günlük protein alın. Bunlara dikkat edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.